Selam arkadaşlar, I P adreslerinin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde I P adreslerinin sınıflarını göreceğiz. İç ve dış I P farkından biraz bahsedeceğim. I P'leri nasıl tanıyabileceğinizden biraz bahsedeceğim. Bu şekilde bu dersi de tamamlamış olacağız. Öncelikle şu an ekranda gördüğünüz bir I P sınıfının parçalanması, binary olarak okunmasının güzel bir tablosu. Oktetlerimiz dediğimiz sekizli bit birimleri, her birinin bir değeri var. yüz yirmi sekiz, altmış dört, otuz iki, on altı şeklinde. Ve bu gördüğünüz bit değerleri dolu olduğu zaman kendi değerini taşır, boş olduğu zaman taşımaz. Yani basit mantık. Eğer sayı sistemleri dersini de dinlediyseniz oradaki mantığın aynısı. yüz yirmi sekizdeki değer bir ise eğer, yüz yirmi sekiz, altmış dörtteki değer bir ise eğer altmış dört. Bunlar sadece çarpımlar. otuz ikideki değer sıfır ise sıfır. Yani basit matematik. Aynı zamanda diğer değerlerde de aynı mantığı işleyerek biz buradaki sayıları da toplayarak I P adresimizi sonuç olarak şurada gördüğünüz yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, beş olarak elde ediyoruz. Bir I P adresini okurken de binary olarak okuyacaksanız onluk tabandaki yüz doksan iki sayısını ikilik tabandaki sekiz bitlik bir binary dizisine çevirmeniz gerekiyor. sekiz bit olmasının sebebi de şu: iki yüz elli altı tane değer alması. Bir I P adresinin bir bloğu, şu gördüğünüz sekizli blok ya da noktadan önceki veya sonraki sayısı diyelim, en fazla iki yüz elli altı adet değer alabiliyor sıfır ile iki yüz elli beş aralığında. Tabi bunlardan biraz bahsetmiştim zaten geçtiğimiz derslerde. Geçtiğimiz derslerde bahsettiğimin biraz daha detaylısını anlatıyorum zaten. Sınıflarımız var demiştim. Sınıflarda A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı ve E sınıfı olarak ayrılıyor. D ve E sınıfını kafa karıştırmaması adına anlatmayacağım. A sınıfı dediğimiz I P adresleri ilk sekiz prefiksi, burada gördüğünüz prefix değeri iki yüz elli beş manasına geliyor. Şu manaya geliyor. Burada otuz iki bit var. İlk sekiz bitin tamamının bir olduğu manasına geliyor. Eğer on altı ise ikisi de iki yüz elli beş değeri alıyor. Söylemiştim zaten en fazla iki yüz elli beş olabilir diye. yirmi dört ise de üç tane, yani zaten sekiz çarpı üç yirmi dörtten anlayabilirsiniz. bir olduğu manasına geliyor. Burada network sayıları ve host sayıları mevcut. Yani diyor ki burada burası yüz yirmi beş tane network alabilir. A sınıfı yüz yirmi beş network sayısına sahip olabilir ve on altı milyondan fazla host'a sahip olabilir. Yani on altı milyon cihaz A sınıfına tanımlayabilirsiniz diyor. B sınıfında altmış beş bin cihaz tanımlayabilirsiniz diyor. C sınıfına ise iki yüz elli dört tane cihaz tanımlayabilirsiniz diyor. Şu tabloda prefix'in biraz daha açıklamasını göreceğiz. Bunun aynısını geçen de göstermiştim. Burada network yazardı, burada host yazardı. Prefix bu manaya geliyor. Yani sizin şurada gördüğünüz prefix değeri kaç olursa, burası on olursa soldan itibaren otuz iki bitin on tanesine bir yazacaksınız, kalanına sıfır yazacaksınız manasına gelebilir. Burada daha geniş bir tabloyla karşılaşıyoruz. Şimdi bu tabloda sekiz, bir tane daha eklenmiş dokuz. Neden yüz yirmi sekiz oluyor? Çünkü Şuradaki ilk tabloya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi soldan itibaren yazmıştık. Buranın hepsini zaten bir yazdıktan sonra burası iki yüz elli beş oluyor. Bu bölüme geldiğinizde burayı bir yazdığınızda ve kalanını sıfır yazdığınızda burası yüz yirmi sekiz oluyor. Tamamen bu şekilde doldurularak ilerliyor bu tablo. on yazdığında soldan itibaren on tanesini bir yazıyorsunuz. on birde on bir tanesini. Bu şekilde ilerliyor. Buradaki sayılar aynı. Bu arada default olduğu için iki yüz elli beş sıfır sıfır sıfırda A klasında bir adet subnet barındırıyorsunuz. Default olmasını bir kenara bırakırsanız bu sekizde aslında iki yüz elli beş sayısının içeriğini de tamamen değişebilirsiniz network olarak. Sadece network'ünüzün tanımlandığı yer olur. İşte on yazarsınız, on bir yazarsınız, on iki yazarsınız. Bu sabit kalır. Diğerlerini değişirsiniz. O zaman da iki yüz elli beş tane network tanımlamanız olabilir. Ancak bununla kafanızı karıştırmayalım. Default olarak değerlerden gidelim. Şimdilik iki sınıfın ilk ve son adımlarını inceleyelim. Burada iki yüz elli beş sıfır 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 subnet maskını almış ve on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin tane cihaz tanımlanabilir demiş. En alt kısımda on altıya geçtiğinde B sınıfı olacağı için on beş en son değer olarak alınmış ve burada yüz otuz bir bin tane cihaz tanımlanabileceği söylenmiş. Subnet olarak da yüz yirmi sekiz oluyor. Neden yüz yirmi sekiz oluyor? Çünkü burada iki yüz elli beş olsaydı eğer zaten B sınıfı olacaktı. Doluluk oranı şu şekilde. En sondaki, şu iki yüz elli dört için konuşuyorum. sekizlinin sadece en sonundaki sıfır olarak kalacak. sıfır ve bir olarak değişebilirdi orası. Böylelikle eklenebilecek sayıyı yarıya düşürmüş oluyor. Normalde iki yüz elli altı demiştik ya. O yüzden orası tanımlanmadığı için yarıya düşürmüş oluyor. Zaten artışı da fark edersiniz, sürekli iki üzeri şeklinde artıyor. Bit ekledikçe iki üzeri şeklinde artıyor. Bu şekilde bir mantığı var. B sınıfında da A sınıfı olarak tanımladığınızda, A sınıfı olarak kabul ettiğinizde iki yüz elli altı olurken B sınıfının direkt default olarak iki yüz elli beş iki yüz elli beş tanımlandığı için B sınıfında bir ile başlamış oluyorsunuz. Bu mantık bu şekilde ilerliyor. Bu tabloyu ezberlemenize gerek yok. A ve B sınıflarının mantıklarını öğrenin. Kaçar tane yaklaşık olarak cihaz barındırdığını öğrenin. Ve örnek veriyorum, bir network kuracağınız zaman siz bu tabloya göre kurarsınız. Nasıl kurarsınız? Diyelim ki bir şirkete kuracaksınız. Şirkette de elli tane cihaz var. elli tane boşluk açmanız gerekiyor. Bilirsiniz ki siz artık bunu kullanamazsınız. Çünkü otuz tane cihaz alıyor bu C sınıfının yirmi yedi prefiksi. yirmi altı kullanmanız gerekiyor. altmış iki cihaza kadar limiti var. Siz elli tane kullanacaksınız. Fazlası da gerek yok. Network'te yer işgal etmeye de gerek yok. Yani fazlasını da isterseniz alırsınız tabii ki. Hiç sorun değil. İsterseniz altmış beş binliği alın ama fazla olmuş olur.
Tanımlama doğru olmaz, uygun olmaz. Network kısmında da I P dağıtımında böyle bir durum söz konusu. Yani bu prefix'i bilmeniz çok önemli. Mantığını bilmeniz çok önemli. Ne manaya geldiğini, ne kadar cihaz barındırdığını bilmeniz çok önemli. Hesaplamaları kendiniz yapabilirsiniz zaten. Direkt olarak default kısmını bildiğiniz için soldan itibaren doluluğunu kapattığınızda sağda ne kadar boşluk kaldığını, host kaldığını hesaplayabilirsiniz kolaylıkla. Devam edelim. Internal I P ve external I P farkından biraz bahsedeceğim. Internal I P gördüğünüz gibi burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir gibi bir tanımlama olmuş. Farklı I P adresleri bunlar. Şurada gördüğünüz gibi değişiyor. Burası dış I P adresi statik olarak tanımlanmış. Daha sonra internet servis sağlayıcısına gidiyor ve buradan da statik olarak dağılıyor, internete iletiliyor. Bunların her biri farklı routerlar, farklı I P adresleri. Ancak gördüğünüz gibi iç kısım aynı. Bundan bahsetmiştim, birçok kez bahsettim. İç kısımları aynı, dış kısımları farklı. Dış I P'leri internet servis sağlayıcısı size farklı olarak veriyor. İç I P'leri siz tanımlıyorsunuz. Özellikle dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şu an iç I P'lerde A B C sınıflarını görüyorsunuz. Biz genelde gördüğümüzde onla başlayan bir iç I P'yi gördüğümüz zaman biliriz ki bu A sınıfına tanımlanmıştır. yüz yetmiş iki ile başlayan bir iç I P gördüğümüz zaman biliriz ki bu B sınıfına tanımlanmıştır. yüz doksan iki yüz altmış sekiz ile devam eden, ha bu arada şunları okumadım, on altı otuz bir aralığı da dahil tabii ki buna. yüz doksan iki yüz altmış sekiz ile başlayan bir I P gördüğümüzde de bunun C sınıfına tanımlandığını varsayarız. Prefixleri de bu şekilde olur. Genelde evlerinizde bakın zaten otomatik olarak size tanımlanan yüz doksan iki yüz altmış sekizli I P adresidir. Bunun da nasıl olduğunu bir sonraki derste, yani iç I P adresini nasıl aldığınızı bir sonraki derste anlatacağım. Bunlar biraz daha pratik gerektiren konular. Pratiğinizi yaparsanız, biraz da çok az da bir ezber karıştırırsanız, tabii ki mantığını öğrenmek her zaman daha önemli. Ancak işte A sınıfının yaklaşık olarak ne kadar aldığı ezberdir hani. Sürekli bakmanıza gerek olmaz. Bilirsiniz onu söylerseniz. Sayı olarak bilmeseniz bile en az C sınıfı, ortada B sınıfı, en fazla da A sınıfı alır şeklinde düşünebilirsiniz. Zaten network prefixlerinde bu adresleri gördüğünüzde, iç I P adreslerini gördüğünüzde otomatik olarak hangi sınıfa ait olduğunu anlamış oluyorsunuz. I P sınıflarının en önemli farkı dediğim gibi aldıkları aralık, sayılar, range'leri, hangi I P adresi hangi sınıfa denk geliyor gibi konular. Bir de az önce şurada gösterdiğim subnet mask tanımlamaları hangi I P adresine göre, hangi sınıfa göre yapılıyor, defaultları ne? Bunları bildiğiniz sürece I P sınıflarının büyük bir oranını, I P sınıflarının farkının büyük bir kısmını bilmiş oluyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.